Merhaba arkadaşlar, Nilda ile kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün biraz müzikle yapmak istedim yayınımı. Şöyle çevireyim. Şu benim güneşte olan imtihanım da bir türlü bitmedi. <laughs> Evin konumu itibariyle maalesef. Ee, neyse, yükselen Aslan Burcu arkadaşlarım, on Ocak haftasına bakalım nasıl başlıyorsunuz? on Ocak haftasına aşk, ilişkiler, çocuklarla ve hobilerle alakalı e, biraz düşük enerjilerle başlıyorsunuz açıkçası. E, biraz sizi sıkan, bunaltan olaylar enerjinizi düşürmüş olabilir bu dönemde ya da yaptığınız yatırımlarla alakalı tabii ki aynı zamanda e, bir takım sorunlarla karşılaşıyor olabilirsiniz. Çünkü ekstra gelirlerinize uzanan bir kare var burada. Neptün'le yaptığı bir kare var. Ama özellikle e, e, evlilik ve ilişkiler alanınız da çok yoğun. Orada da bir takım stresler var. İş hayatınızla alakalı e, bir yenilenme sürecinde olabilirsiniz bu dönemde özellikle. Para akışınız veya orada bir terfi e, durumunuz olabilir. Fakat bunun getirdiği yükümlülükler falan sizi birazcık sıkıyor olabilir arkadaşlar. Ee, özellikle ilişkiler e, alanınızda e, Satürn'ün olması, e, Merkür'ün de ona eşlik ederek bir kare yapması, belki de bir ortaklıkla alakalı durumunuzun e, size yarattığı stres vari bir durumdan bahsediyor. Yani yeni başladığınız bir atılımla alakalı da olabilir bu. Çünkü orada Mars bir derecede, yani yeni başlayan bir stresli bir durum söz konusu olabilir. Ee, aynı zamanda bu tabii ki kariyer alanınızdan ziyade ev, aile konularıyla da alakalı olabilir arkadaşlar. Ee, bu dönemde demek ki bu stresli durumlara karşı daha sakin olmalıyız diyebilirim. Sağlık alanınız özellikle çok güzel, şifalı durumlar söz konusu. Ee, ay, evet zaten söylemiştik beşinci evinizde. Yine orada belki işte dedim ya enerji düşüklüğü söz konusu olabilir arkadaşlar. Şimdi kartları da soralım. Bakalım Aslan Burcu arkadaşlarım bu yeni haftaya nasıl enerjilerle başlıyormuş?
Aslan Burcu arkadaşlarım. Zannediyorum geçtiğimiz dönemde büyük bir üzüntü yaşadınız. Belki iş alanınız, belki aile alanınızla alakalı bırakamadığınız bazı durumlar, bırakamıyorum ama niye dediğiniz bazı durumlar yaşamış olabilirsiniz. Ateş Şövalyesi. Yani acele etmenizi gerektirecek bazı durumlar yaşayabilirsiniz bu dönemde. Yani, e, sanki böyle sizi köşeye sıkıştırmış bazı durumlar, işte bunu yapmazsam bu iş ilerlemez gibi kendi kendinize telkin vererek, e, bazı aceleci durumlar içerisinde, panik durumları içerisinde bulun-, bulunabilirsiniz. Fakat bir anda olaylara farklı pencereden bakmaya başlayacaksınız bu dönemde. Demek ki bir konuda bir çözülme yaşıyorsunuz. Bu da Oğlak Burcu'nun bulunduğu alan diye düşünüyorum ben. Yani iş alanınız büyük bir ihtimalle ya da sağlık alanınızla alakalı bir durumla alakalı yeni gelişmeler var arkadaşlar. Geçmiş dönemde sizi üzen, sıkan işle alakalı durumlarınız sizi şifalandıracak bazı e, kapılar açılmasına sebebiyet verecek. Belki geçmişte e, kaybettiğiniz bir iş ya da geçmişte çalıştığınız bir yerden tekrar teklif almak ya da bulunduğunuz yerde bir e, ünvan sahibi olmak gibi durumlar olabilir. Geçmişte hak ettiğiniz bir şeyin bu dönemde size verildiğini görebilirsiniz arkadaşlar. E, bu arada ilişkiyle alakalı da, ilişkilerinizle alakalı bir farkındalık yaşayacaksınız. Belki yeni bir tanışma bile olabilir. Bakıyorum yeni tanışma olabilir mi diye. Oluyorsa da zaten kalıcı bir şekilde olacağını söyleyebilirim. Orada Satürn var çünkü. Evet, çok güzel geliyor kartlarınız. Bakın özellikle bir bayan figürden bahsediyor burada. Sizi acele ettiren, yani, e, sizi paniğe sokan bir kişi varsa böyle bayan, e, buna çok fazla bence prim vermeyin. Hata yapmanıza sebebiyet verebilir. Şimdi bu uyanış yaşadığınız konu var demiştim. İlişkiyle alakalı ya da ortaklıkla alakalı. E, bu uyanış yaşadığınız konu bir flört evresi başlangıcı olabilir ya da evlilik adımı atacak olabilirsiniz. Bunun size getirisi çok güzel olacak. Her açıdan para, huzur, aşk ya da tutkuyla yaptığınız bir meslekse eğer bunu gösteriyor olabilir. Yani buradan devam etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bir farkındalık yaşayıp da aniden bir şeylere karar verirseniz, zaten vermeyin ama Venüs Retro. E, fakat böyle bir uyanış yaşarsanız, aa bu da böyleymiş diye bir uyanış yaşarsanız onun getirisi size çok muazzam olacak arkadaşlar. Aşk hayatımıza bakalım, aslan burçları bakalım. Siz bu yeni haftada nasıl enerjilerle başlıyorsunuz duygusal hayatınızda?
Charlie man.
Evet. Yenilenme çok güzel. Ee, yenilenme kartı ters geldi. Yani demek ki bu dönemde bir kararlar verilecek. Fakat bu bir süre askıya alınabilir. Zaten Venüs'ün retro olmasından dolayı da e, böyle olması çok normal. Bazı aksaklıklar, ertelemeler, böyle durumlar olabilir arkadaşlar. Ya da evlilik arefesinde olabilirsiniz. Bu süreç biraz uzayabilir. Yaşam tecrübesi ve derviş. Yani sabrettiğiniz konularda çok muazzam gelişmeler olacak. Ama dediğim gibi bu biraz süreç. Süre alacak yani. yirmi dokuz Ocak özellikle Venüs'ün bitiş tarihi, bu döneme kadar biraz sabırlı olmak gerekiyor. Daha sonra zaten müthiş derecede ilerleme kaydedeceksiniz. Eğer ondan öncesinde yaparsanız bunları, yani boşanmak istiyorsanız veya evlenmek istiyorsanız sorunlarla karşılaşabilirsiniz diyor kartlar. Çiçekler kartı ve ters ay kartı. Evet, yani e, çok aceleci davranmayın gerçekten. Yani ilişkiniz varsa bitirmek için de ya da başlamak için de çok aceleci olmamanız gerekiyor. Geçmişten dönüşler alabilirsiniz arkadaşlar. Yeni ilişkilere de sıcak bakmıyor olabilirsiniz bu dönemde. Ee, eğer e, böyle içinizden gelmiyorsa, yani tamam aman bir deneyim falan derseniz bunu yapmayın. Biraz daha beklemek gerekiyor. <clears throat> Çünkü ilişki fırsatlarınız olacak bu dönemde. Ve on dokuz Kasım ay tutulmasını hatırlarsınız. Belki o dönemde fevri bir karar verildi, bir ayrılık yaşandı. İşte bu dönemde bununla alakalı tekrar bir fırsat geliyor size. E, fakat dediğim gibi işte biraz daha beklemeniz iyi olacaktır. Geçmişten dönüşlere de lütfen dikkat edin. Ee, çok böyle samimi itiraflarla gelip eski partneriniz tekrar aynı problemleri yaşama ihtimaliniz var arkadaşlar. Evet, yeni ilişkiler olabilir bu hafta. Fakat dediğim gibi biraz beklemenizde tam yani karar vermekte biraz beklemenizde fayda var arkadaşlarım. yirmi dokuz Ocak diyorum.